TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, depremin üzerinden 12 gün geçti bugün itibariyle. Maalesef evet, can sayımız arttı. Her geçen gün yeni hikayeler duymaya devam ediyoruz. Umarım en kısa zamanda yaralarımızı saracağız arkadaşlar hep birlikte. Şimdi Ahbap'la ilgili bir ilan var. Personel alımı ilanı. Bugünlerde gündemde olduğundan dolayı AHBAP böyle bir ilanda yayına girince ben hemen sizlerle paylaşmak istedim. Evet, Haluk Levent AHBAP Derneği personel alımı yapacaktır demiş. Haluk Levent'in kurucusu olduğu AHBAP Derneği artan iş gücü nedeniyle kadrosunu genişletmeye karar vermiş. En az ön lisans mezunu adayların başvuruda bulunabileceği ilan için farklı kadrolarda başvurular online olarak alınmaya başlandı. Kurum ilan için yaptığı açıklamada benzeri bir tecrübem var veya ve deprem sonrası yaraların sarılmasına ben de destek olmak istiyorum diyorsanız başvurunuzu bekliyoruz. İlana başvurmanız durumunda yardım bölgelerinde ihtiyaç duyulan iş gücü ile özgeçmişinizde yer alan deneyiminiz eşleştirilecek. Uygun olmanız halinde de bilgileriniz ilgili kurumlara paylaşılacak. Personel alımı yapılacak kadro ve başvuru şartları. Depo güvenlik sorumlusu alımı, ön lisans mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar. Askerlik görevini tamamlamış olan adayların başvuruları geçerli kabul edilecek. Ayrıca daha önce Türk Silahlı Kuvvetleri veya güvenlik personeli kadrosunda tecrübe edinmiş olan adaylar işe alım konusunda tercih sebebi olacaklar. Depoya gelen yardımların güvenliğinden aynı zamanda deponun fiziki olarak korunmasını sağlayacak personel arayışı vardır. Depo sorumlusu alımı vatandaşlar tarafından depoya gelen yardımların giriş ve çıkışlarından sorumlu olacaktır. Depo düzen ve temizliğinden sorumlu olacak personel arayışı vardır. Üniversite mezunu, tecrübeli veya tecrübesi askerliği tamamlamış olanlar işe alınacaktır. Dağıtıma gidecek olan malzemelerin hızlı ve güvenli bir şekilde araca yüklenmesinden sorumlu olunacaktır. AHBAP personeli için başvurular nasıl ve ne zaman hemen bakalım. Söz konusu olan ilan kadroları için başvurular alınmaya başlandı. Başvurular 11 Mart 2023 tarihine kadar tamamlanmış olması gerekiyor. Başvurular için arkadaşlar link bırakacağım videonun altına. Oraya tıklayarak başvuru linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi benim anladığım kadarıyla ön lisans mezunu olma şartı var herhalde. Bu tekrar bir bakalım. Evet, ön lisans mezunu adaylar başvuru yapabiliyor sanırım. Bunun dışında özellikle güvenlik görevlisi olanlar güvenlik görevlisi olarak başvuru yaparsanız bu size öncelik sağlıyorlar anladığım kadarıyla. Daha önce bu tarz bir yerde çalışmış olmanız gibi bir şart şeyi de var. Eğer böyle bir tecrübeniz varsa, daha önce çalışmışsanız bununla da ilgili yine öncelik sağlıyorlar. Ama onun dışında da yine ön lisans mezunu olduğunuz alanla ilgili yine de başvurunuzu değerlendirmeye alacaklar. İlla da şart değil yani arkadaşlar. Güvenlik görevlisi olmak şart değil. Sadece bir öncelik sebebi oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu AHBAP'la ilgili tam maaşını bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla iyi maaşla personel alımı yapıyor. Bundan dolayı başvurmak isteyen adayların değerlendirebileceği, kimisi de mesela istekli bir şekilde özellikle o bölgede çalışmak isteyenler var şu anda. Yani bu şekilde hem kendi iş dalınızda çalışmış hem de insanlara faydalı olmuş olursunuz diye düşünüyorum. Değerlendirilmesi gereken bir ilan. Umarım bundan sonra bu tarz olaylarla karşılaşmayız. Çok büyük kayıplar verdik arkadaşlar. En kısa zamanda yaralarımızın sarılmasını diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.